Kent merkezine yaklaşık 70 kilometre kuzeyde bulunan, gürül gürül akan dereleri, bin bir çeşit çiçeği, kelebeği, kuşu, böceğinin yanında, asırlar ötesinden günümüze kadar ulaşan mağaralarıyla Erzurum'un ayrıcalıklı köşeleri arasında yer alan Alapınar, insanların üretkenliği ile de dikkat çekiyor. Çoğu köylüsü gibi İzmir'de yaşayan ve sık sık köyüne gelerek sıla hasreti gideren, Dünya Kuaförler Şampiyonu Harun Cici, Alapınar'da ERSANDER yönetimini ağırladı. İzmir'de yaşıyor olmasına rağmen Erzurum ile, köyü ile bağını koparmayan, Ersander'in çalışmalarını da yakından takip ettiğini ve takdirle karşıladığını belirten Harun Cici, bayramın son gününde konuklarına güzel bir gün yaşattı. Sadece Alapınar'ın değil, bölgenin en güzel ve bakımlı yerlerinden olan, çok sayıda farklı meyve ağacının bulunduğu, sigara izmaritinin yere atılmasının ve çekirdek yenmesinin yasak olduğu Aşırtaş'a ait bahçede ahşaptan yapılma, tamamı el ürünü malzemeler dikkat çekiyor, beğeni topluyor.
Aşırtaş Alapınar köyündenim, sakinlerinden hocam. İşte böyle marangoz işleriyle uğraşıyorum.
Evet.
Tabak, masa, sandalye.
Burası sizin eviniz, aynı zamanda Atölye olarak kullanıyorsunuz.
Evimizin altında atölyemiz. Evet, kullanıyorum, Evet hocam. Aynen.
Bu sergilediğiniz ürünler neler mesela?
Bunlar et tahtalarımız hocam.
Ha, bayramı fırsat bilerek mi?
Evet, biraz reklam yaptık buraya tabii.
He.
Şey olarak. Bunlar da tabaklarımız, yukarıda da varlar. İşte yemek, ekmek, şekerliklerimiz var.
Evet.
Tahtalardan yapılmış.
Bütün bunlar sizin köyün ürünleri zannedersem, değil mi?
Ürünler, evet, aynen Hocam. Evet, aynen.
Ne bu ağaçlar mesela?
Bu akasya ağacı diyorum. Bunun bir kardeş ağacı bu. Aynı onun cinsinden ama bilmiyorum bunun ne ağacı olduğunu da. Bizim bahçede bir şey olmuşlar ya hocam. Ben getirdim, denedim, kullandım. Çok mükemmel oldu.
Evet.
Et tahtalar yaptım, mutfak tahtaları bayanlar için kullansınlar. Sandalyemiz, tabaklarımızı hocam gördünüz.
Yörede bol miktarda bulunan kavak ağaçlarından yaptığı tabak, tepsi, sandalye, masa gibi ürünleri internet ortamında pazarlayan Aşırtaş, bünyesinde Cenevizliler dönemine kadar uzanan mağaralar bulunan Alapınar'ın çok özellikli tarihi bir köy olduğunu söyledi.
Mestanelikte içtim şarabını mestanelikte, kırkların ceminde dara düş oldum. Kırkların ceminde dara düş oldum. Kırkların ceminde haydar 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 haydar.
Oo.
Dağların arasından kıvrılarak uzanan dar bir asfalt yol ile ulaşılan Alapınar'a, daha önce de geldiklerini, tarihi kalıntı ve mağaralara sahip köyü ve insanını çok sevdiklerini belirten Erzurum Kültür Sanat ve Eğitim Derneği Başkanı Ümit Gergit, kendilerine kucak açan Harun Cici, Aşırtaş, Mehmet ve Dursun Duvar kardeşler ile köy halkına teşekkür etti. Kamelyaları, dinlenme evi ve kirazından dutuna, elmasından cevizine kadar çok sayıda meyve ağacının bulunduğu bahçede şarkılar, türküler söyleyen ekip, güz aylarında bir kez daha buluşabilme niyetiyle birbirleriyle sözleşerek vedalaştılar.
Acıya özümü kattım. Adem sıfatından çok geldim geçtim. Bülbül oldum Firdevs bağında öttüm. Bir zaman gül için zara düş oldum. Bir zaman gül için zara düş oldum. Bir zaman gül için haydar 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 haydar
Haydar.
Dost zara düş oldum.